Özür olarak bunu beyan edelim.
Evet.
Dinleyenlerimizin de kerim insanlar olduğunu kabul ederek özrümüzün makbul olduğuna itikad edelim.
İnşallah, inşallah.
Birincisi bu. Şimdi oradaki sözümüzün tahliline geldiğimiz zaman
Şöyle bir şey hocam, yani
evvela ben şunu dediğimi tekrar hatırlatalım. Ben Kitabın ne dersiniz bu kitaplar hakkında denince eserlerin tümünü incelemediğim için, okumadığım için, bilmediğim için itiraf ettim başta.
evet. Evet.
Dedim ki ben, şimdi bunlar çok mühim. Neden? Şimdi yarın birisi de demesin ki Cübbeli Hoca dün öyle diyor, bugün böyle diyor. Yani demesin. Çünkü ben orada da okumadığımı, yani Risale-i Nur'un bu muhteva, bu konuları özellikle, ben dedim mevize türü bazı bölümler okudum. Sözlerden okudum.
Evet.
Ondan sonra dedim işte ayetlerde, hadislerde, ahirete iman konularından mevize türü şeylerden okudum.
Zaten evinizde var, babanızda var.
Var. Okudum. Bana hediyeler de edildi. Bazı bölümleri okudum. Fakat şimdi bu çok uzun bir külliyat.
Evet.
Bunun içinde bir de hangi noktada mesela milletin yanlış anlayabileceği veyahut da izaha muhtaç başka bölümler onu şerh ediyor, birbirini şerh eden yerler var.
Evet.
O bölümlere ben rastlamadım. Yani rastlamadığım için o konuda bilgim yok. Bu sefer bana sorulan soru bu kitaplar hakkında ne dersiniz? Şimdi ne demek için muhtevayı bilmem lazım idi.
Tabii.
Bilmediğim zaman itiraf ettim. Dedim ki ben okumadım. Şimdi okumadım deyince bazıları tabii bana onlar da kalktılar işte cahil adam işte okumaması onun noksanlığı. Ya şimdi o onun penceresinden, onun bir görüş açısı. Ya okumam lazım olabilir, okuyamadım. Bana mümkün olmadı bu yaşa kadar. Şimdi bu nasip kader meselesi.
Evet, doğru.
Birincisi.
Doğru.
İkincisi, ben okuyamadan peki o zaman niye yorum yaptın? Okumadan bana itirazı yöneldi.
Diyor.
Ben şahsi yorum yapmadım. Bir yorum nakledeyim derken bu sefer tabii orada sıkıntı oldu. Ha orada benim bir hatam olmuş olabilir. O hata da nedir? Sen şimdi başka birinin ağzından bir yorum niye naklettin? Kendin görmediysen oldu. Ama orada en azından benim doğruluk payım şu oldu. Bu benim yorumum değil. Çünkü ben okumadım. Ben böyle diyenler var. Fakat sonundaki şu sözüm çok önemliydi. Dedim ki bu eserlerin ihtisasını yapan alim zevat var.
Evet.
Bu işin ehli meleke kesbetmiş. Risale'nin üzerinde mesela ben şimdi tefsir üzerinde şurada burada 30 sene ihtisasım var. Yani 80'den beri ben tefsir ihtisasım vardır. Ona göre meal tefsir çalışmalarım olmuştur. Yani Kur'an'ı kaç kere geçmişimdir. Ama ben tabii Alusi üzerinden, yani çok büyük tefsirler üzerinden ya vaktim kalmıyor. Tefsir üzerine bir çalışmam var. Hal böyle olunca şimdi orada bana bir ayet sorulsa ben hemen yerini bulup tak onun yorumunu yapabiliyorum.
Evet.
Ama şimdi bilmediğim bir kitap hakkında bunu diyemem. Risale-i Nur'da çok geniş bir külliyattır.
Ben de dedim ki böyle bir söyleyenler var. Bazı yazar çizer takımından da böyle bir iddialar ortaya atanlar var. Bunu ben hoş kendiliğimden uydurmuyorum diyenler var. Buna bir cevap verilmesi gerekiyorsa bu cevabın efendim bu işin ehli ihtisas sahipleri tarafından meleke kesbetmiş insanlara sorulması ve onların bu hususta cevap hazırlamalarını öneriyorum. Yani bu kargaşa da ortadan kalksın dedim. Yani bu da benim iyi niyetimin göstergesi olarak ehline sorulmasına da havale ettim insanları.
Evet. Az önce doğru.
Sizin Kenan hocamızın bana gönderdiği İşaretül İcaz'dan, diğer efendim lahikalardan, efendim mektubattan gelen yazılarda zaten birbiri tefsir ediyor.
Mektubattan. Evet.
Yani bir yerde muğlak olan bir ifade varsa öbür yer onu şerh etmiş.
Evet.
Bu dostların kelamları böyledir.
Yani şöyle bir şey olmuş o zaman, tabii çok geniş tepkiye sebep olan konu. Yani Risale-i Nur'da 20 yerde anlaşılmayan konu var diye siz bize zaten bir nakil yapmıştınız. İşte onların birisi de bu şey.
Ben zaten orada isimler verdim. Dedim ki şu zat şu zattan nakletmiş.
Evet.
Ben orada bunu sahiplenmedim. Çünkü ben o zaman nerede bulacağım onu? Hem okumadım diyorum, hem de nasıl 20 yerde bu var diyebilirim.
Tabii hem de evet, evet.
Bu çelişki olur.